Miraç T V kanalımdan herkese merhabalar. Yaman Seher'den boşansın, Zuhal'le evlensin diyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kimler aynı fikirdeymiş görelim. İlk videomdan haberdar olmanız için bildirmeyi açmayı unutmayalım. Yaman gerçekleri öğrenebilecek mi? Yaman Seher'e inat olsun diye Zuhal'le evlenecek mi? Hepimizi bekleyen sürpriz ne olacak gelecek bölümlerde göreceğiz. Seher Yaman'dan uzak durmaya devam edecek. Canan Seher'i sıkıştırmaya devam edecek. Ne yapmasını gerektiğini tek tek söylemeye devam edecek. Seher de Canan'ın yaptıklarını ortaya çıkartmak için Canan'ın her söylediğini harfiyen uygulamaya devam edecek. Yaman da sürekli Seher'le uğraşacak. Seher'in onu Fikret'le aldattığını düşünüyor. Peki sizce bu kötü zamanlar ne zaman son bulacak? Fikirlerini merak ediyorum. Kendinize iyi bakın, şimdilik hoşça kalın.